Evet arkadaşlar bugün sizlerle Konya'ya gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu an arabadayız gidiyoruz. Araba doldurduğumuz için biraz zor. Daha 2 saatlik yolumuz var. Kolyada görüşürüz. Evet arkadaşlar şu an 3. bölümdeyiz. 274 kilometre kaldı. Ve kaç saatimiz kaldı? Tahminim ki Şu an bu çok zorlu bir yolculuk. O yüzden Like'larınızı bekliyorum. Like'ları bombalayın. Abone de olun. Çok şükür. Çok zor. Evet arkadaşlar şu an dördüncü bölümdeyiz. Tünele giriyoruz. Tünele girdik. Tünelde şu an böyle çok karanlık bir tünel ve çok uzun. O yüzden yani iyi bir tünel. Ben böyle tünelleri seviyorum. Şu anda 229 kilometre kaldı. Dördüncü bölümde yok. Beşinci bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bilmiyoruz. Biz de bundan seviyoruz. Bay evet, bay. Evet arkadaşlar, şu an biz 7 bölümdeyiz. Değil mi baba? Evet, 7 bölümdeyiz. Şu an otobandan çıkış yaptık ve. Karayollarıyla yolumuza devam ediyoruz. Evet. Yaklaşık 180 kilometre kaldı. Yolculuğumuzun tamamlanmasına Konya için hepimiz çok heyecanlıyız. Çok güzel, Arkadaşlar şu an 8. bölümdeyiz. Kısa bir mola verdik. Sonra tekrardan yola çıktık. Evet. Şu anda tam tamına 165 kilometremiz kaldı. Evet. saat sabahın 10'u. <laughs> Yaklaşık 2 saattir yoldayız. Saat sabah. Vay vay. Arkadaşlar şu an 9. bölümdeyiz. 9. bölümde Konya'ya gelmek üzereyiz şu an. 141 kilometre kalmış. Tam tamına 140 olmuş. Yaklaşık 100 kilometremiz kaldı. bir saat sonra Konya'dayız. Lavanta bahçesi. <laughs> arkadaşlar şu an Kore'ye girdik. Kelebek Vadisi'ne gidiyoruz. Şu an 11. bölümdeyiz. Ve çok heyecanlıyız. Evet. Biraz da yorulmuş olabiliriz yolculuktan dolayı. 12. Kaçıncı bölümde Kelebek Vadisi'nde oluruz? Abi? Bir sonraki bölümde kelebeklerle birlikte olacağız. Lütfen bizi takip etmeyi ve yorumlarda videomuzu beğendiğinizi açıklamayı unutmayın. Abone değilseniz de mutlaka abone olun. Evet, çok mu zor? Bir tuşa basmak zor. Çok mu zor. Bakın bir tuşa basmak işte bu kadar kolay. <gülüyor> <gülüyor> Sizin için dörtleri yakıyorum. Bize abone olun. Evet arkadaşlar bugün 12. bölümdeyiz. Kelebek Vadisi'ne geldik görmüş olduğunuz gibi. Kelebek Vadisi'nin içini de çekeceğiz içinde kelebekler olacağını umuyorum. Hadi içine gidelim. Pazartesi yes. <laughs> olduğu için Kelebek Vadisi kapalıymış. Şimdi şuraya geldik. Burası da kapalı görünüyor ama. Evet. Yine de bir gösterelim istedik. Evet. Göstereyim. Gel şöyle göstersin evet. Pazartesi günleri genelde parklar, müzeler, bu tarz yerler kapalı oluyormuş arkadaşlar. Evet. Siz de bizim gibi genelik yola çıkmayın. Evet. <laughs> evet arkadaşlar. Genelik yola çıkarsanız yani başınıza bize <gülüyor> <gülüyor> Biz deneyimledik, aynı deneyimi sizde yaşamayın. <laughs> evet, çok güzel. Bay bay. Arkadaşlar burada bir tane uçak var. Uçağı gördüm ve hemen kayda başladım. Uçak Kore'ye özgü bir uçak galiba. Şu an 14. bölüm, 15. bölümde görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu an 16. bölümdeyiz. Abone olmak ne kadar zor mu onu konuşacağız. Hmm. Arkadaşlar şu an on, 15. bölüm, 15. bölümde. Mio ilgili kısa bir açıklama yapacağım. Oraya gittik, şuraya gittik, oraya gittik, buraya gittik. Her yer kapalı ya. Yürü. Bu ne yapıyor ya burada? Bu ne yapıyor? Kelebek Vadisi, Bilim Merkezi. Evet arkadaşlar, önce Kelebek Vadisi'ne gittik. Pazartesi günü olduğu için burası kapalıymış. Biz de bunu burada öğrendik ilk defa. Oradan şansımızı deneyip Bilim Merkezi'ne gittik. Bilim Merkezi de kapalıymış. Neyse ki Kyoto Japon parkı açıkmış ve biz bu parkı geldik şu anda. Burada da serin ve güzel bir atmosfer var. Tatlı kediler var. var. Ben size şu anda bir video çekerken kedi de bana böyle sırnaşıklık yapıyor. Sarp'la keşfetmeye devam ediyoruz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Sarp'ın moralini yüksek tutmamız lazım arkadaşlar. Yoruldun mu? Yorumda yazmaslar ki. Yok. Kapat. Arkadaşlar şu an 17. bölüm son bölüm. Eve geldik. Abone olduğunuz için teşekkürler. I'll be like, -se, like, -se, like, -se, like -se, bye bye.